Bulem. Ne yapıyorsun?
Boyama.
Bana söyler misin?
Hı hı.
Renkleri göster.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak.
Ne yapıyorsun kızım?
Boyama kelebek.
Boyama kelebek. Boyama kelebeği nasıl yapıyorsun?
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim
Boyadın. Çok güzel.
Bunu ablam yaptı.
Evet bunu Hı, ablan yaptı. Peki bu ay
kurban olayım şehrine ey nazlı hilal.
Bakabilir miyim? Bu kelebeği sen mi boyuyorsun?
Hı hı.
Hmm. Çok beğendim. Arkadaşlara hangi renkleri boyadın? Red. Otur kızım sen de.
Evet.
Turuncu.
Turuncu.
Orange.
Orange. Merhaba Bulem. Ne yapıyorsun?
Boyama.
Ne yapıyorsun kızım?
Boyama kelebek.
Boyama kelebek. Boyama kelebeği nasıl yapıyorsun? Bakabilir miyim? Bu kelebeği sen mi boyuyorsun?
Hı hı.
Hmm. Çok beğendim. Arkadaşlara hangi renkleri boyadığını söyler misin?
Hı hı.
Renkleri göster.
Ne oluyor?
Bunları video çekiyorum.
Merhaba İrem. İrem geldi.
Merhaba. Bu
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
renkleri boyadım.
Hadi arkadaşlara ne renk olduğunu söylesin.
Bu yeşil.
Bu ne renk? Yeşil.
İngilizcesi
Sarı. Bilmiyorum.
green.
Gri.
Kızım daha şu an Türkçesini söylese yeter kızım.
Ben İngilizcesini söylüyorum.
Kırmızı.
Tamam, sen de İngilizcesini söyle.
Kırmızı.
Red.
Kırmızı, red. Otur kızım sen de.
Evet.
Turuncu.
Turuncu, orange.
Orange.
Pembe.
Pink.
Pembe, pink. Wow. Evet, ne boyuyoruzdu az önce?
Kelebek boyuyordum.
Kelebek boyuyorduk. Çok güzelmiş bu kelebekler. Bulem. Sen de güzelsin aşkım. Babasının gülü. Başka ne boyamıştın? Boyadıklarını gösterir misin sen?
Bunu boyamıştım.
Tamam, bir boyadıklarını göster.
Ablam bunu, ablam bunu boyadı.
Neyi boyadınız? Evet.
Bunu
Bunu kim boyadı?
Ben.
Ee, o tilkiyi sen mi boyadın?
bunu ben boyadım.
Çok güzel.
Bunu ablam yaptı.
Evet, bunu Hı, ablan yaptı. Peki bu ay yıldızlıyı kim boyadı?
Ben.
Buğra.
Bulem ay yıldızlıyı sen mi boyadın?
Bunu ben.
Çok güzel. Bunu da mı sen boyadın? Hmm, bunu yarım bırakmışsın ama.
Bunu ben.
Evet, bu çok güzel olmuş.
Bunu ablam.
Bu ablanın yaptığı da çok güzel olmuş.
Bu benim.
Evet.
Bu ablam. Bu
Bu ab ablam baykuş mu boyadı? Yani bak, bu ne? Bu hayvanın adı ne?
baykuş.
Baykuş. Bir daha söyler misin? Bana bakarak.
Baykuş. Baykuş.
Baykuş.
Bunu ben yaptım.
Ama yarım bırakmış.
Wow, ortasını ben güzel olmuş.
Ama bunu da yaptım.
Onu da yarım yapmışsın.
Bunu kimse Bunu ablam yaptı, bunu ben.
Evet. Bunu Abba yaptı.
Bunu ablam, bunu ben.
Bunu sen yaptın. Tamam.
Bunu ablam boyadı, ben ve ben.
Ablamla sen yaptın. Bunu, bunu sen boyadın.
Bunu ben boyadım. Bunu kim boyadı unuttum. Ben boyadım diye.
Hmm. Evet, sen ne yaptın İrem bugün?
Bunu ablam boyadı. File, file ablam boyadı.
Bugün
Bu fil ablam mı bu?
Bunu ben boyadım.
sabahlar, sabah saatlerinde kitap okudum.
Evet.
Ee, sonra bir, birazcık tabletime baktım.
Hı hı.
Ee, televizyona baktım.
Hı hı.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Arkadaşlar Buğlem size bir şey söyleyecekmiş.
Elinizi bol bol
Ödevimi yaptım.
Elinizi
bol bol yıkamayı unutmayın.
evet
Sabunla ve suyla.
Ödevlerimi yaptım.
sabun ve suyla. Buğlem Hanım'dan tavsiyeler.
Ödevlerimi yaptım ve bir günümü böyle geçirdim.
Ödevlerini yaptı ve bir gününü böyle geçirdi.
Ben boyamamı arayacağım.
Ve sen boyamanı arayacaksın.
Bunu, bunu annem yaptı.
Tamam, kelebeğe devam mı ediyorsun sen?
Evet.
Sineği annem yaptı.
Bunu annem yaptı.
Hangisini annen yaptı?
Bunu.
Annenizin yaptığı da güzel olmuş.
Sinek yaptı.
Şuralarını ben boyadım.
Bence çok güzel olmuş. Renk ne o? O hayvanın adı ne?
Sinek.
Bu mu? Sinek.
Snake.
Evet. Isır.
Isırır mı sinek? Evet. Hadi boyamaya devam edelim.
Evet, Buğlem devam ediyor.
Buğlem. Arkadaşlara merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba. Peki senin en sevdiğin hayvanın adı ne?
Tavşan, köpek. Bütün hayvanlar.
Tavşan, köpek. Bütün hayvanları seviyoruz değil mi biz? Bütün canlılar güzeldir.
Sarıyı bul, sarıyı buldum.
Sarıyı buldun, evet. Sarının İngilizcesi ne İrem Hanım?
Ee, yellow.
Yellow. Wow.
Arkadaşlar, aranızda İngilizce öğretmenleri, öğretmenleri olanlar varsa like atsın.
Hmm.
Bin abone olduktan sonra da
İngilizce konuşup İngilizce ders çalışacağız sizinle.
Bakın. Bakın.
Evet. Bakın Buğlem kanadının bir tanesini bitirdi bile. Çok güzel.
Ucu, ucu kaldı.
Ucu kaldı. Onu da bitireceğiz birazdan. Evet. Kızlar boyamaya devam ediyoruz. Hadi.
Baba, boyamam güzel olmuş mu?
arkadaş,
Bakayım. Wow, çok güzel olmuş.
Şurasını ablam boyadı.
E, aa, bizim en küçük var diye çocuğumuz geldi. Emir.
Verdiği çocuk.
Emir.
herkese merhabalar.
Merhaba. Merhaba de oğlum.
Merhaba.
Emir. Evet, İrem Hanım.
Arkadaşlar, Emir'in aylığını bilmeyen varsa ben söyleyeyim, Emir tam on aylık.
Emir'imiz on aylık. Şu an on aylık bir bebişimiz. Buğlem boyamaya devam ediyoruz.
Gum. Gum. Aşkım canım benim aşkım.
Evet. Renkleri çok seviyor Buğlem.
Bak bak bak.
Bütün renkleri çok seviyorum.
Ne varmış bak.
Bütün renkleri çok seviyor Buğlem.
Beyaz da var. Buğlem boyamak istiyorsa.
Hmm.
Nerede?
Bak.
Tamam.
Pastel İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal.